Herkese selam olsun dostlar. Bir önceki videomda oyuncakları, tişörtleri, her şeyleri aldım, ettim derken garajı düzenledim. Hemen çıktım. Şöyle arabanın arkada Dairy Queen'e geldim. Dairy Queen de Latin Amerika'da olan Amerikan dondurması aslında, bir de burada yiyelim bakalım dedim. Mesela Panama'da normalde bu menü yok. Böyle yemek vermiyorlar. Sadece tatlı veriyorlar. Burada hatta tatlı, kekli falan filan diyorlar. Her şey var diyorlar. Bakalım bir neler var neler yok. Açılma saatleri de pazartesiden pazara kadar varmış. 10'dan 11'den 11'lere kadar neredeyse. Oo. Böyle değişik değişik şeyler satıyorlar. Ha, bunlar da aynı Burger McDonald's gibi yapmış adamlara, böyle hamburger tarzı şeyler de var. Ranch falan demiş. Bakalım tatlılara. Oo. Böyle bir şey yapmış ama bu Latin Amerika'da yok böyle. Kekleri de burada adamların hatta güzel. Vay. Fiyatlar da var. Adamlar harbiden McDonald's gibi yapmış Dairy Queen'i ya. Bunun bir dondurması var böyle. Ben kaka diyorum <laughs> hatta böyle esprisine böyle şu dondurması meşhur. Latin Amerika'da da çok yiyorlar hatta bunu. Dondurmaların fiyatları da 3.29, 3.50, 3.30 falan filan diye geçiyor böyle. Hintlilerin mekanı burası böyle. Güzel duruyor, bakalım birazdan coşkuyu vereceğim. Çocuklar gibi mutlu oldum. Ben buna kakita diyorum hatta <laughs> esprisi var. Böyle görünüşünden dolayı çikolataya batırıyorlar 10 numara. Küçükken yerdik. Adana'da Akdeniz dondurma vardı. Buradan ona da selam olsun varsa eğer Namık Kemal'de. O da böyle batırır yerdik. Ali kardeşim, Ali Akdağ kardeşim hatta güzel bize dondurmalar yapardı. Yerdik, çok güzeldi. Hadi bakalım. Selam olsun memlekete de. Fiyatı da 3.79'a geldi. Erimeden hemen götüreyim abi. Manzaram da çok güzel aslında. Size manzaramı da göstereyim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize değer verin. Güzel şeyler yapın. <clears throat> Zamanınızı güzel şekilde değerlendirin her zaman. Hadi bakalım demede kalın. Dondurmayı götürelim. Hayırlı işler.